Almanya'nın kirası ne kadar? Bir onu bu buradaki buradaki kira ne kadar?
Buraya göre bakın.
Nankör olmayalım, nankör olmayalım. He, nankörlük yapmayalım. Bu Allah'ın bize bir lütfudur. Biz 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 tokluk tokluk sendromu yaşıyoruz.
euro. domates, tek domates.
Tokluk tokluk. Bak bak artist gibiyiz bak.
Ee,
Bak üstümüze bak. Ya vallahi ya.
Bunlar kadar bunlar kadar yalancı, yalancı, sahtekar, riyakar, taklitçi, tamam ne ararsan bunlarda.
Bir dakika, Almanya dedin. Almanya'da asgari ücret kaç para?
Ama buna göre kıyaslamayacaksın.
E bir de Almanya'ya göre okul parası ödüyor mu?
Onu bakın. Oranın giderle, oranın giderlerine göre karşılaşacaksın.
Havuza para ödüyor mu? Derse para ödüyor mu?
Orada bin dört yüz lira asgari ücret.
Evet.
Bizim kiramız yedi yüz euro.
Evet.
Ona
E, e,
Sigorta her kişiye yüz otuz euro. Ondan sonra
niye çocuk parası ek işe gittiğinde ne yapıyorsun?
çocuk parası üç ayda üç yüz euro.
E, e, ben Alman vatandaşım aynı zamanda.
Tam ben de öyleyim.
Tam, ta, tamam neyini anlatıyor Almanya'nın? O zaman niye oturuyor?
Hesap ikna etmeye çalış.
bin dört B M W'deki çalışan kaç para alıyor?
Ben böyle çalışan iki bin iki bin iki yüz lira.
Ha, kaç para alıyor? Yok ya, üç bin dört yüz lira alıyor. Benim kardeşim çalışıyor.
Vay be, o zaman çok pahalı, yapma.
Ya gidebilir, olabilir, onun sanayisi başka, ekonomisi başka, kültürü başka, her şey bambaşka. Satılanlar ne oldu onu söyle diyorum.
Şu memleketin şu haline bak. Vatan hainleri yapmayalım.
Kim biz mi abi? Biz soru soruyoruz.
Sen yap demiyorum.
Biz bir şey demiyoruz.
Genele söylüyorum. Allah razı olsun adamlar çalışıyorlar. Çalışanın hakkını vereceğiz.
Ben ekonominin nasıl düzeleceğini söyleyeyim mi sana? Bak, ekonomi üreterek düzelir.
Buyurun. Tabii ki.
Tamam mı? Üretmezsen ekonomi düzelmez. Saray, saray var ya saray, o, o gördüğün saray var ya, milyar dolarları yiyor. Tamam mı? Burada vatandaş bir tane simit alamıyor, simit. Ayıp, günah, israf. İsraf, israf.
Az önceki beyefendi dedi ki aç yok dedi.
Dinimiz ne diyor?
Herkes güllük gülistan geçiniyor dedi. Birkaç tane arabası var. Herkesin evi var dedi.
Ya, ya milleti deli yaptılar.
O konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Var ya, masal Osmanlık yaptılar milleti ya. Ya harbiden milleti masal Osmanlık yaptılar kardeşim. Bunlar kadar, bunlar kadar yalancı, yalancı, sahtekar, riyakar, taklitçi, tamam ne ararsan bunlarda. Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı dahil böyle bir iktidar gelmemiştir. yirmi sene heba olmuştur. yirmi sene. yirmi sene bu insanların, tamam mı, vebalini nasıl ödeyecek bilmiyorum. Tamam mı? Bu ne ya?
halkın halk, halkın iradesini sandıktan çıkana herkes saygı, saygı göstermek ister.
Saygı duyuyoruz.
Bir dakika.
Duyduk da zaten.
Şimdi bizim ülkemizde en büyük eksiklik nedir? Güçlü ve milli bir muhalefetimiz yok. Bakın.
Evet.
Şu şu AK, ben AK Parti'ye oy verdim.
Evet.
Ben AK Parti'ye memnun olmadığım halde bu millet AK Parti'den memnun olmadığı halde yine AK Parti'ye oy veriyorsa mesele millet değil, muhalefettedir.
Ben de verdim.
Hayır.
Muhalefet, bakın şimdi
Ben şöyle bir geçeyim şöyle.
Muhalefette de değil.
şimdi
Millettedir.
Ben tutayım abi.
hayır bakın hayır ben şu anda bakın ben AK Parti'imden memnun olmadığım halde verecek bir parti bulamıyorum.
Millette abi.
Muhalefet çok zayıf. Bakın Kılıçdaroğlu on seçim kaybettin, hala sandığın başı, hala orada bekliyorsun. Bak on seçim kaybettin. Ben bakın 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 ben ben oyumu öldürürüm.
Ya Kılıçdaroğlu, yalnız Kılıçdaroğlu mu var bu memlekette be abi?
Ben Kılıçdaroğlu'na oy vermem. Bakın bu ülkede bu ülkede bu ülkede en büyük eksiklik muhalefettir.
Niye, niye, niye vermezsin? Peki bir dakika bir dakika.
Milli ve yerli bir muhalefettir. Bakın az önce herkesi dinliyorum. Onu sattı, bunu sattı. Gidin sorun Amerika'da, Avrupa'da gelişmiş ülkelerde devlete özel kurumlar özelleştiriliyor. Bakın araştırın. Devlet fabrika kurmaz. Devlet teşvik verir. Çünkü devlete bağlı bütün kurumlar zarar ediyor. Özelleştirilmesi doğaldır. Yok sattı, bunu sattı. Gidin Avrupa'da araştırın. Gidin Avrupa'da araştırın.
Peki böyle niye bu haldeyiz peki? Üretim yok, tarım bitmiş, sanayi bitmiş, her şey bitmiş.
Ya bakın,
Niye, niye? Bana onu söyle.
bakın iki seneden beri, iki seneden beri pandemi sürecinde bakın. Daha dün Almanya'da görüştüm, akrabam var. Benzini her şeyine bak sıfır iken yüzde yedi enflasyona çıktı. Fransa'da arkadaşlarım var, dokuz yüz euro kira veriyorum diyor.
Kaç para alıyormuş?
Burada bakın ona göre de giderleri var orada.
Ona göre kaç para alıyormuş?
Aydan ayası bakın.
Bir dakika, Almanya dedin. Almanya'da asgari ücret kaç para?
Ama buna göre kıyaslamayacaksın.
E bir de Almanya'ya göre okul parası ödüyor mu?
Onu bakın oranın giderle, oranın giderlerine göre karşılaşacaksın.
Havuza para ödüyor mu? Derse para ödüyor mu? Almanya ile burayı...
Bakın Almanya çalıştığı yüzde yetmişini vergi veriyor.
Ödüyor. Abi ödüyor, ben oradanım. Bakar mısın? Ben oradanım, ödüyor çünkü.
Buyurun alalım.
Tamam.
Ne ödüyor abi?
Orada bin dört yüz lira asgari ücret.
Evet.
Bizim kiramız yedi yüz euro.
Evet.
Ona
E, e.
Sigorta her kişiye yüz otuz euro. Ondan sonra
Niye çocuk parası ek işe gittiğinde ne yapıyorsun?
çocuk parası üç ayda üç yüz euro.
E, e. Ben Alman vatandaşım aynı zamanda.
Tam ben de öyleyim.
Tam, ta, tamam neyini anlatıyor Almanya'nın?
Ben sana ikna etmeye çalış.
O zaman niye o bin dört yüz B M W'deki çalışan kaç para alıyor?
Ben beri çalışan iki bin iki bin iki yüz lira.
Ha, kaç para alıyor? Yok ya üç bin dört yüz lira alıyor. Benim kardeşim çalışıyor.
Vay be, o zaman iyi para alıyor senin kardeşin.
E, ta, tabii iyi para alıyor. Çocuk parası kaç
Ama şundan
Senin kardeşin iyi
para
özür dilerim,
para.
alırsın?
şunu da söyleyelim. Almanya'nın kirası ne kadar?
Evet.
Bir onu buyur,
yedi
buraya göre bakın.
buradaki buradaki kira ne kadar? Nankör olmayalım, nankör olmayalım. Evet, nankörlük yapmayalım. Bu Allah'ın bize bir lütfudur. Biz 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 tokluk tokluk sendromu yaşıyoruz.
beş euro. Bir domates, tek domates.
Tokluk tokluk. Bak bak artist gibiyiz bak.
Ee, şükredin, Allah'a şükredin.
Bak üstümüze bak. Hiç ya vallahi ya bu ne ya?
Tek domates beş euro.
Biz biz aylığımız bizim elli milyon da olsa biz yine inkar edeceğiz.
Abi orada orada Almanya'da vatandaşım dediniz ya, orada yüzde kaç e, asgari ücret alıyorlar?
Yine inkar edeceğiz.
Abi en bin altı yüz euro. bin altı yüz elli.
Yok, yüzde kaçı yani? Çok az bir, yani Türkiye'de mesela yüzde altmış asgari ücret çalışan var ya, orada yüzde üç değil mi?
Ne demek yani?
Çok az kişi asgari ücret alıyor.
Evet.
Evet.
Hani o para oraya ancak aynı buradaki gibi.
beş euro diyor domatesin tanesi.
Abicim domatesin kilosu diye öyle bir beş kilo beş diye bir şey yok.
Sen e, orada maaşın insan ya tane diye bir şey yok.
Kilo demiyor, tane diyor.
Orada tane de alabilirsin, iki tane de alabilirsin, kilo da alabilirsin. Peyniri sor. Bir sucuk kaç paraymış bir kilosu?
Kaç para abi orada?
yedi euro. Alsana bir kilo sucuk buradan.
Orada kazanılan parayla Türkiye standart Türkiye standartları buna buraya göre kıyaslama yapmayacaksınız.
O zaman orayı oraya, emsal vermeyin oraya. Oraya emsal, o, o, Avrupa'yı kıyaslamayın. Avrupa'yı kıyaslama.
Bakın bu orada alınan euro ile buraya çarpıp da Türkiye Türkiye genelinde kıyaslamayacaksın.
Avrupa başka, bura başka. Bir, bir, bir. Ya bize ne Avrupa'dan? Avrupa ya Avrupa'dan Avrupa'dan bize ne? Avrupa'dan bize ne?
Bakın ama kıyaslama yapıyorsunuz.
Kıyaslamayın. Sen yapıyorsun kıyaslamayı.
Şimdi
Yapma. Sen burada aldığın parayla geçinmene bak abi.
bakın ben de diyorum, bakın şimdi Türkiye'de şu var.
Geçinebiliyor muyuz ona bakacağız.
İşsizlik maaşı şu kadar çarpıyor, Türk lirası kaç milyar yapıyor. Ama ona göre gideri var Almanya'nın, Avrupa'nın. Kiralar çok pahalı.
Abi gider ya gidebilir olabilir.
Yapma.
Onun sanayisi başka, ekonomisi başka, kültürü başka, her şey bambaşka.
Yapma.
Sen onunla bizi niye mukayese ediyorsun?
Kıyaslama yapıyorlar.
Ya, ya yapma.
Ben de kıyaslama yapıyorum.
Arabası var adamın, ilaç sanayisi var, her şey var.
Yok yok. Yok yok. Al, şunu söylüyorum sana.
Biz onlarla bu biz onlarla şu anda yarışabilir miyiz?
Türkiye Türkiye'de her şeyi sattı diyor ya. Gittin Avrupa'da, Avrupa'da bütün gelişmiş ülkelerde devlete bağlı kurumlar özelleştiriliyor.
Ben onu bir şey demiyorum. Ben satmış. Ee, nerede parası? Özelleştirildi. Nereye verdiler? Para nerede?
Özelleştiriliyor. Devlet fabrika kurmaz, teşvik verir.
Tekel, tekeli sattın, kaça sattın?
Ya arkadaş ben ne diyorum ben?
He.
Devlet fabrika kurmaz, öyle özelleştirmesi normaldir.
Ya tamam karşı değilim ben. Özelle satılanlar ne oldu? Onu söyle diyorum ben de sana.
Ya satılanlar bu ülkeden alıp gidilmedi ya, tekrar bu ülkededir. Devlet onlardan vergisini de alıyor, her şeyini de alıyor. Bu ülkede yine orada çalışan Türk vatandaşı. Satılanlar alıp da başka ülkeye gitmedi, yine bu ülkedeler. Yani bunları niye böyle şey yapıyorsunuz? Sattı, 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 aldı sırtına taşıyıp götürdü, başka ülkeye mi gitti?
Ya ben sattığında, benim derdim sattığında değil.
Yani
Onu öbür abi söyledi. Ben sattığında değilim ki dalgasın. Ne oldu? Paralarımız ne oldu? Niye bu çıkıyor? Bu ekonomi niye böyle? Ben onu soruyorum. Başka bir şey. Bana ne Almanya'dan, bana ne Fransa'dan? Biz T C, T C'de yaşıyoruz. T C ilgilendirir.
Peki bu yatırımları kim yapıyor ve nereden yapılıyor bu yatırımlar?
bakın.
Sen de, sen de ver bana garantili devlet şeyi, tahvili, garantili kredi.
Değil. Öncekiler niye yapmıyordu?
He?
Öncekiler niye yapmıyordu?
Ne bileyim ben niye yapmıyordu?
İşte onu düşüneceksin.
Ya Özal yaptı rahmetli.
Ha, Özal, Özal gittikten sonra ne oldu?
Devletin parasıyla yaptı. Bir dakika abi, devletin yapılanları söyle bana. Köprü, birinci köprü Demirel'in zamanında yapıldı. İkinci köprü Özal'ın döneminde yapıldı.
Evet.
Edirne'den Ankara'ya e, Özal'ın döneminde.
Evet.
Çeşme bilmem ne Özal'ın döneminde. Hep şimdi özel. Sen devlet yap, şapka çıkar diyor.
Peki ondan sonra Özal gitmezden önce de diyorlardı Özal gitsin de ne olursa olsun. Özal, Özal gittikten sonra ne oldu?
Ya ben öyle bir şey demiyorum. Ben beni ilgilendirmez ki, yapılanların şeyi söylüyorum.
Niye? Özal gittikten sonra ne oldu diyorum. Ülke yetmiş sente muhtaç olmadı mı?
Ne zaman oldu?
Koalisyonlar döneminde ne zaman olmadı sen?
Ya ta, oldu, o, Türkiye oldu evet.
Ee, peki.
Olmadı diye bir şey yok. E sen şimdi bana yolları bahsediyorsun. Şimdi yetmiş sente indik diyorsun abi.
İyi de yani diyorum ki ben de hizmet, hiz,
Ya, yani kaç para ödüyorsun abi İzmir'e giderken? İzmir'e gider kaç para ödüyorsun? Bayram olduğu zaman
beş yüz lira ödüyorsun.
paralı yol, paralı yol da var, bedava yol da var.
köprüde... Bir dakika.
İster ondan git var.
Öyle bir şey var mı ya? Sen benim beni memleketimde oradan git, buradan git.
Vergi alınıyor ama vergi alınıyor.
Ha.
Geçmediğimiz yoldan.
Nereden?
Geçmediğimiz yoldan vergi de alınıyor. Yani normalde bir şey söyleyeceğim abi.
Nereden geçti?
Şöyle bir şey.
He.
Hiç şeyle alakası yok da.
He.
Mesela yol yapmak devletin zaten kendi görevi değil mi abi?
Görevi.
Yani değil mi? Hani onu söylüyoruz ama zaten görevidir.
Tamam.
Biz de söylüyoruz ki
Önceden niye yapmıyorlar diyorum.
Yok, yapmayanları zaten eleştiririz tabii ki.
seksen yılda neden yapılmadı?
Önceden niye yapılmıyor diyorum.
Bakın neden yapılmadı?
Yani şimdi hizmeti inkar etmeyelim ha.
Su bulamıyorduk. Ah bu kışımız için su bulamıyorduk. Çok çektik biz. Elektrik yok, su yok.
Değil mi? O, o günleri unuttuk herhalde.
Evet, çok çektik. Can zaten yok. İşçiler birbirlerine düşmüştü. Biz ca- camide namaz kılmaya gidemiyorduk.
Bu halkımız bizim balık beyinli balık.
Hayırlısı olsun baba.
Evet.
Allah güzel günler görelim.
Bu, bu Tahsin bu nesini beğenmiyorsunuz? Bunu beğenmeyen var mı için?
Biz bir şey demiyoruz.
He?
Söylüyoruz. Yok biz bir şey demiyoruz. Soru soruyoruz. Sen de anlat abi gel.
Allah Allah ya Allah Allah razı olsun diyeceksin.
Gel abi anlat.
Ya. Şu memleketin şu haline bak. Vatan hainleri yapmayalım.
Kim biz mi abi? Biz soru soruyoruz.
Sen yap demiyorum.
Biz bir şey demiyoruz.
Genele söylüyorum ben.
Evet.
Allah razı olsun adamlar çalışıyorlar. Çalışanın hakkını vereceksin. Ha, çalışanın hakkını vereceksin. Vermezsen Allah sana hesabını soracaktır.
Alo.
Kim çalışıyor? Kim çalışıyor?
Ve he?
Kim çalışıyor?
Alo.
Kim çalışıyor?
Kimse Allah hesap soracaktır.
Kim?
Virüs ne?
Alo.
Virüs ne şimdi? Virüs, virüs yok.
Ya dayı sen daha iyi bilmen lazım ya.
Virüs hak.
Şöyle.
Yaşın müsait, sen daha iyi.
Buyurun.
Şimdi dayı, dayı,
Hakkı Evet seyirciler.
Önceden çalışıyor muydular?
kim çalışıyor mu dedin?
He?
Önceden çalışıyor muydular?
Nerede?
Nerede Türkiye'de?
Abi geliyor musun? Alo.
yirmi beş sene önce, otuz sene önce çalışıyor muydular?
Ben bir şey söylemedim ki. Ne o?
Ya ama kim çalışıyor diye soruyorsun, kim var başımızda o çalışıyor.
Çalışıyor.
E tabi çalışıyor.
Sor bakayım imanı şartını biliyor mu?
Ya Allah Allah.
Sor bakayım.
Şimdi sen ona bakarsan adamlar saadeti bilmiyorlar ya.
Sor bakayım imanı şartını biliyor mu?
yetmiş yedi olayları yaşadık biz. Elimizde sopalarla gezdik.
İman şart.
Bizi sendikalar kışkırttı, bizi bizi sen, sendikalar kışkırttı.
Yanlış anlama ya dayı. Aslında başı. Bak.
Biz ne halde?
Bak bak başımıza gelen ne biliyor musun?
Ne düşünüyorsunuz abi?
Yok tamam, sorun yok.
Usta esas sorun ne biliyor musun bak. Böyle yaşlı yaşlı amcalarımıza bak.
Sen AK Parti'de mi çalışıyorsun?
Ben AK Parti'de çalışmıyorum dayı. Ben gözüm görüyor.
Tamam.
Neyse o doğruyu onu söylüyorum. Bak bak.
Doğru yolu mu?
Esas sorun ne biliyor musun?
Ne?
Senin gibi yaşlılar her şeyi yaşamış. Kuyrukta durmuş. Ne kuyruğunda durmuş. Emekli kuyruğunda ölmüş. Ama hala doğruyu konuşmuyorsunuz. Geç son dayı siz.
Ben.
Hala doğruyu görmüyorsunuz. Bak. Ben görüyordum, ben görüyordum.
Bunlar AK Parti çalışanları ya.
Özür dilerim bak bak.
Biraz çocukları göreceksin.
Bir saniye müsaade Almanya'dayım. Elhamdülillah Müslümanım. Bizde kilise vergisi alıyordu.
Delikanlı biz sağ solu, sağ solu yaşadık.
Kilise vergisi alıyordu.
Bak sağ solu böyle cesetlere basıp çıkardık.
Ya dayı ama hala akıllanmamışsın.
Şimdi seninle konuşurken korkuyorum ben, korkuyorum.
Hala akıllanmışsın. Hala akıllanmamışsın dayı. Hala akıllanmamışsın.
Almanya'da çalışanlar devlete yüzde yüzde yetmiş vergisini veriyor.
Vergi veriyor.
Doğru mu?
Veriyor, veriyor abi, ben orada çalıştım.
Çalışanlar devlete yüzde yetmiş vergi veriyor.
Kilise vergisi ya, kilise. Kilise vergisi veriyordu.
Almanya vergilerle ayakta duruyor.
Aynen öyle.
İlk başta araştırın.
Müslümanım ama kilise vergisini ödüyordum.
Mecbursun ödemeye abi. Adam oraya kural koymuş.
Siz de mi Almanya'dasınız abi?
Ha, ben, ben İsviçre'de kaldım.
Evet.
Aynen öyle yani.
Orası öyle yani.
Devletler vergi ne yaşar ama bizimkiler aldı mı o vergi alıyormuş vergi. Ne vergisi kardeşim?
Vatandaş değil abi.
Ne alacak?
Ne düşünüyorsunuz peki abi? Şimdi dolar yükseldi ya, euro da yükseldi. Ekonomi hakkında memnun olmayan vatandaşlar var.
Ya bunlar
Geçinemiyoruz diyorlar.
Bunlar oyun abi.
Bazı vatandaşlar da memnun.
Oyun, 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 oyun kardeş oyun.
başımızda dönen oyunlar farkında değil misin?
Siz ne düşünüyorsunuz ya?
Şimdi özür dilerim bak ne düşünüyorsun diyor. Şurada şimdi yirmi kişi var öyle değil mi? Şimdi biraz klasik olacak ama çıkartlar herkes telefonu çıkarsın. En, en kötüsü iPhone abi ya.
Evet.
Nasıl ne düşünüyorsunuz yani?
Şimdi şöyle izah edeyim.
Abi millet zengin.